Günaydın arkadaşlar. Ağrı Doğubayazıt'ta hepinize selamlar olsun sabah sabah. Ve e, Bahattin abi sabah sabah gördüğünüz gibi balık satıyor. Balık hakkında bize bilgi verecek. Buyur Bahattin abi.
Öncelikle, öncelikle burası deniz balık evi. Doğu Beyazıt'ın balıkçısı. Bizde şu anda iki kat restoran var. Soğuk satış var. Paket servis var. Kiloyla pişiriyoruz. Yani bu deniz balık evinde yok yok. Hepsi var efendim.
Evet.
Gördüğünüz gibi şu anda balık çeşitlerimiz yaklaşık bir saat önce geldi. Burada gördüğünüz gibi isravit var, tekşir var, çupra, levrek, minekop, somon, hamsi, e, mezgit, alabalık, çingene palamutu, yerli palamut. İçer...
Bunların bu kilo mu nedir?
Bunlar somondur. Bunlar Karadeniz'den geliyor, Samsun'dan geliyor. Bunlar çok güzel canlı balık.
Buna kaç kilo?
Yaklaşık bir, iki buçuk, üç kilo arası gelenler var. beş kilo, beş.
Fiyatı ne kadar geliyor?
Şu anda bunun fiyatı üç yüz liradır.
Tabii kaldı sana zaman ben
Gördüğünüz gibi cam gibi balık, kulaklarına da bakabilirsiniz.
Fiyatı ne kadar?
üç yüz, kilosu üç yüz lira. Evet.
Fiyatı ne kadar bu bunun komple? Ortalama.
Ortalama bu yedi yüz elli sekiz arası tutar yani.
Ha o civarına geliyor.
Aynen.
Evet.
Cam gibi balıktır. Deniz balık evinde yok yok. Sizi içeriye alayım beyefendi. Bizim balıklarımız sürekli buzlanıyor yani. Buz makinamız var burada. Size göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu da buzdur. Balıkların üzerini buz.
Sen ne yapıyorsun?
Tabii ki balık bozulmasın.
Evet.
Bu doğu bölgesinde buz makinesi iki kişide var. Bir Iğdır'da var, bir de bizde var yani. Gördüğünüz gibi burada minekop var. Denizin kralı. Şöyle denizin kralı minekop. Şurada gördüğünüz gibi kalkan balığı bize var.
Maşallah.
Şurada kalkan balığı efendim.
Bunun kilosuna kadar iki bin lira.
Bunun kilosu iki bin lira. Evet, bunun kilosu iki bin lira.
Niye? Niye?
Bunun bir özelliği var.
Fiyatı özelliği
Bunun özelliği şudur yani.
İlaç mıdır? Nedir?
İlaç değil yani, zevktir bu.
Zevk.
Zevktir yani, yiyenler var bunu.
Evet.
Yaklaşık bir yirmi beş tane vardı, üç dört tane kaldı şu anda. Yiyorlar. Burada gördüğünüz gibi yerli palamut, alabalık, sarı kanat istavrit, çupra, levrek. Şurası da yeşillik bölümüdür. Fazla şu anda sezon başı olduğu için fazla ürün getirmiyoruz.
Evet.
Burası da mutfak bölümümüzdür. Daha sabahtır. Temizlik yapıyorlar. Düzeltme yapıyorlar. Burası balık temizleme yeridir. Burası da üst kat restoran. Burası kışlıktır.
Burası kışlıktır. Şu anda sabah saat sekiz olduğu için yani şu anda temizlik grubu yap, şu an temizlik yapılıyor salonda.
Burayı da yapmışsın.
Bu balık turistler geliyor. Biz onların dilini bilmediğimiz için balık çeşitleri burada seçiyorlar. Biz de aşağıda yapıyoruz yani. Şurası da bizim yörenin memleketin İshak Paşa Kartal Yuvası, Nuh'un gemisi, Meteor Çukuru, Ağrı Dağı, bizim köyümüz Balıkgöl, Samanlı. Bu da bizim köyümüzdü. Ben Balıkgöllüyüm.
Balık günü.
Oranın içme suyu da bize geliyor. Bu sular, bu orada gelen su da içme suyu Doğu Beyazıt'a geliyor. Burası da teras katımız. Burası da teras katımız. Gördüğünüz gibi insanlar gelip burada kafa dinliyorlar. Çiçek, rengarenk yaklaşık beş tane canlı çiçek türü var.
Evet. Şu anda hava soğuk olduğu için bunu yavaş yavaş yapmış değil mi?
Biz, e, tabii ki soğudular yani. Artık sonbaharı yaşıyoruz. Kışa doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi yani rengarenk çiçeklerle donatmışız.
Oturma yeri de yapmışsın.
Oturma yeri de yapmışız. İnsanlar gelip burada kafa dinliyorlar. Ee, söylediklerim bu kadar. Gördüğünüz gibi rengarenk çiçekler var. Ee, neye değer, neye değer verirsen onu alırsın. Mutlaka alırsın. Çünkü ben bu çiçeklerle yani bu çiçekleri ben ektim. Bazıları diyor ya işte terasta çiçek mi olunur? O neden olmasın?
Sen kaç senedir balık işi yapıyorsun?
Ne, neye değer verirsen onu alırsın.
Evet, kaç senedir balık işi yapıyorsun?
Ben balık kırk yıldır yap- yapıyorum. Yaklaşık yirmi yıldır balık restoran işletiyorum. yirmi yılda soğuk satış yaptım. Yaş elli altı.
on altı yaşından başladın.
on altı yaşında başladım, doğrudur.
Evet.
Biz balık gölü olduğumuz için yani babadan da gördük, büyüklerden gördük.
Yani baban da o işi yapıyordu.
Hayır, benim babam tüccardı. Hayvan tüccarıydı.
Evet.
Büyük baş, küçük baştan uğraşıyordu. Rahmetli oldu. Allah hepsine rahmet etsin. Balığa yönlendik. Hep balık işi. Hatta bir yaptığımız tek bir yer vardı. Doğu Beyazıt'ta süt entegre açtık, fabrika açtık. İflas ettik ama yine de ayaktayız.
Doğu Beyazıt'ta fabrika neden tutulmuyor?
Doğu Beyazıt'ta fabrikalar neden tutulmuyor? Yani sana iki yıl boyunca evrak imzalatıyorlar. Bu evrakları, bu evraklar Doğu Beyazıt ilçe olduğu için Ağrı'ya gitmek zorundasın. Ağrı'ya gidip geldiğin zaman yaklaşık sana binlerce evrak imzalatıyor. O hibeyi zaten o evraklardan alıyorlar. O nedenle de tutulmuyor. Yani bir de artı sektör eleman sıkıntısı da var burada.
Hani insanlar artık bu teknoloji çıkmış, telefon çıkmış, internet çıkmış, insanların başı TikTok'tan kalkmıyor. Sabahtan akşama kadar TikTok'un başındalar ama akşam gidip aç yatıyorlar, TikTok'tan vazgeçmiyorlar. Bu da var, bu sektörde var.
Evet.
Benim şu anda mesela çok acil ihtiyacım, bir garsona ihtiyacım var, bulamıyorum.
Şimdi çalışmıyor mu?
Çalışmıyorlar. Sürekli sen paylaşım yapıyorsun, sürekli sana söylüyorum, çalışmıyorlar.
Evet, doğru.
Çünkü teknoloji yani beyni almış onlardan yani. Adam aç yatmayı tercih ediyor ama telefonda vazgeçemiyor. TikTok'tan vazgeçemiyor.
Beyni işlemiş.
Beyne işlemiş. Beyin yok ki. Beyni olsa zaten aç kalmaz yani. Akşam çalışacak, götürüp akşam evde kebap yiyecek. Ama adam aç yatmayı tercih ediyor. Telefonda vazgeçemiyor. Baba sen de bunu biliyorsun, ben de bunu biliyorum. Bilmeyenlere de ben söyleyeyim. Gerçekten de telefon iyi bir şey değil. Kullan. Yani çok güzel bir ihtiyaçtır. Eskiden normal zil telefonları vardı. Köylere mesela köylerde biz köylerde kaldığımız için yani bir e, telefona ulaşmak için on beş yirmi gün geçerdi yani o telefona için. Şu anda telefon çıkmış. Burada adamın başı sürekli bu telefon üzerinde. Ya bu telefon sana ne veriyor ya? Telefon sana ne veriyor? Bu telefon ihtiyaçtır. Senin telefonunu açacaksın, ihtiyaçlarını gidereceksin, kapatacaksın. Senin başı telefonda kalkmıyor, çalışmıyorsun. Akşam gidip yatağa aç girip yatıyorsun. Sabah da diyorsun Allah verirse. Allah nasıl verecek? Çalışacaksın ki Allah sana versin. Ama benim söylediklerim bu kadar. Buraya bu deniz balık evine gelenlere gelmeyen sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
İletişim olsun söyleyecek misin sipariş için?
İletişim numaramı da söylüyorum. sıfır beş otuz bir iki yüz yirmi altı otuz altı otuz beş kırk iki iki yüz yirmi altı otuz altı sıfır dört Deniz Balık Evi. Herkese sonsuz teşekkür. Allah'a emanet olun.